2, 3. Merhaba arkadaşlar. Şimdi başlıyor muyuz?
Evet anneciğim, başla. Gözün kapalı. İlk önce bak böyle yap. Karıştır onu ilk önce.
Tamam. Ne yaptın Esila?
Yavaşça karıştır anneciğim. Karıştır, karıştır, karıştır.
Tamam. Dondurma arabası. İlk önce ben.
Taş, kağıt, makas yapın. Kim çıkarsa o yapacak.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Asel kazandı. Sen onu kırıyorsun. Sen taş yaptın ya anneciğim. Heh, hadi şimdi gözünü kapat Asel.
Dondurma.
Aç aç, ne olduğuna bak. Dondurma arabası çıktı Asel'e. Tamam Asel, bir kere, sonra Esila'da sıra. Bırak onu şimdi yerine. Esila gözlerini kapat anneciğim. Seç bir tane içinden.
Ama bak bunun içinden de araba çıktı.
Tamam anneciğim. Asel biraz hasta. Ne çıktı anneciğim? Araba çıkmış. Hadi sen şimdi al. Asel gözlerini kapat. Seç bir tane.
Bana da kaykay çıktı.
Kaykay göster arkadaşlarına. Evet. Şimdi Esila yapsın. Hadi şimdi gözlerini kapat, bir daha seç.
Aa,
Göster arkadaşlarına.
Merhaba.
Evet. Hadi şimdi Asel yapsın.
Makine. Bak.
Esila'da sıra.
Bardak çıktı.
Hangi renk?
Pembe.
Evet. Gözlerini kapat.
Aa, bana da mavi bardak çıktı. İçine su çıktı. Anne içine su dolduruyoruz, içiyoruz.
Evet anneciğim. Evet aşkım.
Çok güzelmiş bardaklar.
Hadi şimdi Asel, Esila'da sıra. Esila gözlerini kapat anneciğim, seç.
Bu sefer. He. Bana da bu çıktı.
Onun adı ne?
Fil.
Hayır, oyun şekil. Oyun hamuru. Bak, şekil çıkartmaca.
Evet. Hem fil hem de şekil.
Gördün mü? Hı.
En sevdiği gözlük çıktı.
Göster gözlüğünü.
Rengarenk.
Evet. Şimdi Asel'de sıra.
Çöp kutusu.
Göster arkadaşlarına anneciğim. Evet.
Hem dondurma arabası hem de çöp.
Ruj anneciğim o. Evet.
Bana da kova çıktı. Temiz kovası.
Evet.
Aa, bana da pizza çıktı.
Pizza mı çıktı?
Batı. Bana da çamaşır masası.
Evet anne.
Bundan geldi.
Sepet anneciğim o.
İki tane sepet çıktı.
Asel Esila yüzlerini çizmiş keçeli boyayla.
<laughs> Bana yıldız yaptı.
Sana ne çıktı?
Bana da bebek.
Hangi renk?
Kırmızı.
Evet annem, hadi koy oraya. Hadi gözlerini kapat Asel.
Bu sefer şey çıksın mı? Tercan çıktı.
Ne çıktı?
Tercan.
Deterjan.
Evet. Aa, bana da batız çıktı.
Ne çıktı o ne?
Çatal. Çatal.
Evet anneciğim.
Hadi
Başka ne çıktı? Hadi seç bakalım Asel.
Aa, en sevdiğim yüzük çıktı.
Yüzük göster arkadaşlarına.
Çiçekli.
Evet.
Artık kime?
O ne çıktı anneciğim?
Tablo.
<laughs>
Tablo.
Hadi aşkım.
Merdane, değil mi?
Merdane.
Merdane.
Hı, sen şimdi çek. Hadi Asel sen çek.
Ablaya da bundan çıktı.
Hayır, Asel'de sıra, sen yapmayacaksın.
Aa, bana da tava çıktı.
Tencere çıkmış kızıma.
Tencere. Hadi Esila.
Hangi renk? Sandalye çıktı.
Mavi sandalye.
Evet. O ne? O ne?
Pisti.
Sprey.
Sprey.
Evet.
Parfüme benziyor.
Evet anneciğim.
Değil mi? Senin parfüme benziyor. Hadi Esila. Sıra tarak çıktı. Ne tarak?
Hangi renk olduğunu söyle aşkım.
Pembe.
Evet.
Yine ben kazandım.
Ne çıktı anneciğim? Göster ama.
İki. Hem de gri. Bunlar da gri.
Aa, Esila'ya ne çıkmış?
Ayna kestirmesi.
Evet aşkım.
Bak böyle. Hamur böyle yapıyoruz. Bak böyle şekilliyoruz.
Asel'le Esila birazcık hasta.
Değil mi anne?
Evet anneciğim. Hadi şimdi Asel gözlerini kapatsın.
Aa, kaşık.
Göster arkadaşlarına.
Kaşık.
Evet.
Yeşil. Ya ben
O ne Esila?
Ben bisiklet alacaktım.
Bisiklet Esila'ya çıktı ablası.
Tamam, bir şey olmaz.
Tamam hadi şimdi bir daha seç.
Hı?
Hadi bir daha seç Asel.
Bir tane daha kalıp çıktı.
Kalıp çıktı, evet.
Aa, bu niye dönmüyor?
Anneciğim onu koy oraya. Dön, yaparız sonra. Hadi.
Koy öyle.
Tamam hadi. Şimdi Esila çeksin.
Şöyle koy.
Esila hadi anneciğim.
Araba bana çıksaydı ya. Değil mi anne?
Hı hı.
Anne dur, iki tane yastık istiyor. Oturmak istiyor.
Ne çıktı?
Tabak.
Hangi renk?
Pembe.
Evet. Hadi şimdi Asel'de sıra ablası.
Bana da tabak.
Ama göster.
Hem de pembe.
Çıkanı göster anneciğime.
Pembe.
Evet.
Ütü masası.
Dönder. Diğer tarafını göster. Ne çıkmış anne?
Ütü masası.
Evet.
Hem de pembeli.
Evet.
Bana da takı çıktı. Pembe.
En son olarak Esila çekiyor. Mavi bir sandalye çıktı.
Pembe.
Göster sandalyeni aşkım.
Mavi sandalye.
Evet hadi şimdi onları içine koyalım, bir daha dolduralım. Hadi doldurun doldurun.
Hadi bir daha.
Tamam aşkım.
Ben bu sefer arabayı seçtim. Koyuyorum. Tamam mı Esila? Ne?
Koy hadi içine.
Arabayla kaykayı. Pizzayı çok severim. Ben de severim. Ama çekirdeklerini sevmem.
Tamam hadi koy içine Esila.
Zeytinleri sevmem ben. Zaten değil mi anne? Ben zeytinleri severim değil mi anne?
Evet anneciğim.
Hala bitmedi bu çocuktan. <laughs> Bakayım.
Hadi şimdi onu karıştırın. Sepeti karıştırın. Yavaş ama dökmeyin.
Yavaş. Tamam.
Tamam. Hadi şimdi videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz arkadaşlar diye.
Görüşürüz. Ama bir daha.
Söyle.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.